Herkese merhabalar, ben Levent Oksöz. Tamatama Japonca'dan selamlar, sevgiler. Bugün benim için biraz özel bir gün. Çünkü on bininci aboneye ulaştık. Öncelikle bunun için teşekkürler. Bu videoları keşfetmeniz ve abone olmanız gerçekten sizin başarınız diye düşünüyorum. Öncelikle teşekkürler. İkinci olarak bu video aslında bir anlamda da hoşça kal videosu olacak Japonca elli ders için. Çünkü Japonca elli ders serisinin artık sonuna geliyoruz. Biliyorsunuzdur, bu kanalın zaten kuruluş amacı Japonca'ya ilgisi olanlara biraz Japoncayı öğretmekti aslında benim açımdan. Ve farklı şeylerde çok fazla düşünmüyordum. Yani bu seri bittiğinde ben de sizlere hoşça kal deyip videoları bitirmeyi düşünüyordum. Ama zamanla öyle yerlere evrildi ki Japon kültürü, Japon insanı ve çok daha farklı konularda farklı farklı videolar da paylaşmaya başladım. Yani kanal sadece Japonca ile sınırlı kalmadı. Ama eminim birçoğunuzun ilgisini tabii ki Japonca çekiyordur. Bu yüzden Japonca elli ders serisi benim için çok önemli ve değerli bir seriydi. Ve başladığımız işi bitirdiğimiz için çok mutluyum. Öncelikle bunu söyleyeyim. Eminim aramızda bu seriye yeni başlayanlar, belki ortalarında, belki sonlarında olanlar vardır. Ve sizler için bu Japonca elli ders serisinden en iyi nasıl faydalanabilirsiniz? Gelin birazcık bunlardan bahsedeyim istiyorum. Öncelikle Japonca elli ders diyorum ama aslında seride altmıştan fazla, yanılmıyorsam altmış iki altmış üç tane video var. Çünkü aralarda bazı bonuslar koydum. Kelime videoları, genel tekrarlar, sorular gibi. Güzel tarafı son derece sistematik bir şekilde ilerlemiş olmam. Yani birinci dersten ellinci derse kadar sırasıyla eğer ilerlerseniz eminim çok güzel bir başarı göstereceksinizdir. Şimdi dikkat etmeniz gereken birkaç husus var. Öncelikle birinci ders ve ikinci derste yazı sistemi hiragana ve katakana'yı öğretiyorum. Ne kadar zaman sürerse sürsün lütfen hiragana ve katakana'yı öğrendikten sonra devam edin. Benim tahminim yaklaşık üç hafta alır hiragana diye tahmin ediyorum. Katakana da belki bir ya da iki hafta alacaktır. Yani ilk beş haftayı gerekirse sadece hiragana katakana'yı ayırın. Ondan sonra ilerlemeye devam edin. Dördüncü ders, ben öğrenciyim ile birlikte artık Japonca cümleler kurabilir hale geliyorsunuz. Ve onuncu derse kadar hızınızı kesmeden devam edin derim. Her hafta bir ders şeklinde ilerleyebilirsiniz. onuncu derste göreceksiniz ki artık sıfatlar, eylemler, isimler, temel cümleleri kurabilir hale geliyorsunuz.
Yine sol taraftan başlayalım. Arimas'la başlayalım. Heya odaydı. Heya ni dersem odada demiş oluyorum. Heya ni terebi ga arimasu. Odada televizyon var. Heya ni betto ga arimasu. Odada betto yatak var. Heya ni nani ga arimasu ka? Odada ne var?
Bu arada sesini çokça duyduğunuz ama arkadaşa da bir merhaba deyin isterseniz. Kendisi Cherry. Bugün dayanamadım, kafesini açtım. Evin içinde dolanmayı çok seviyor. Kendisi bir sultan papağanı ve yaklaşık bir dört ay beş ay önce kapımızı çaldı, dışarıdan geldi. Biz de onu içeri aldık. O kendince dolaşmaya devam etsin. Nerede kalmıştık? Unutmayın. Japonca elli ders serisinde onar ders bloklar halinde aslında ben planlama yapmıştım. Yani ilk on dersi bitirdiğinizde bir genel tekrara bakın, bir sınavı bir değerlendirin, kendinizin durumunu bir bakın. Eğer oturduğunu hissediyorsanız ilerlemeye devam edebilirsiniz. İlk on dersin amacı Japonca'nın ruhunu, havasını biraz anlamanız. on birinci dersten itibaren ise temel cümleler devam edecek. yirminci derse kadar sizi zorlayan bir şeyin olmayacağını düşünüyorum. yirminci dersin sonunda kelimelerinizi, kelime bilginizi yükseltebilirsiniz. Mutlaka bir kelime defteri tutun. Öğrendiğiniz kelimeleri buralara yazın. Ve yirminci dersin bitiminde seride bulacağınız önemli yüz eylem, önemli yüz sıfat, önemli yüz isim altındaki videoları mutlaka inceleyin. Yani oradaki kelimeleri bir yandan çalışmaya başlayın ki kelime bilginiz artsın. İkinci yirmi dersi de bitirdikten sonra bu sefer bence en önemli kısım olan otuzuncu ders, yirmiden otuz arası üçüncü bloğa gelmiş oluyorsunuz. Şu açıdan yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş ve yirmi altıncı dersler hayati önem taşıyor. Bu dört dersi hakkını vererek mutlaka öğrenin. Hatta öyle ki yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş ve yirmi altıncı derslerde şunu anlayacaksınız. Japonca'daki konuşma stillerinin farklılıkları, kibar form, arkadaş arası günlük Japonca formu, bunları nasıl birbirleri yerine kullanabiliyoruz? Nasıl ekler alıyor? Bunu anlayabilmek için yirmi üçten yirmi altıncıya kadar olan konular çok önemli. Hatta şöyle söyleyeyim, ilerisi için eğer Japonca üst seviyeleri amaçlıyorsanız bu yirmi üçten yirmi altıncıya kadar olan konuları bilmeniz sizin için hayati önem taşıyor. Bunları bilmiyorsanız zaten ilerlemeniz de mümkün olmayacaktır. Onun için ne kadar öğrenirseniz öğrenin, bence iki haftada bir fark etmez, gerekirse üç haftada bir tekrar geri dönün yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş ve yirmi altıncı konulara. Bu dört konuyu defalarca dinleyin ki otursun. Hatta neredeyse ezberleyin. Bu size inanılmaz yardımcı olacaktır. Bunu unutmayın. kırkıncı derslere geldiğinizde artık son bloğa gelmiş oluyorsunuz. Göreceksiniz ki kendinizi denemeniz için içerikler olacak. Bazen bir test koymuş olacağım karşınıza. Bazen bir hatırlatma videosu olacak. Yani kırktan elliye kadarki süreçte öğrendiklerinizi pekiştirme amacı ben taşıyorum. Ve de konuşma gücünüzü geliştirebilmeniz için tabii ki pratik yapmanız gerekiyor. Yani kendi sesinizi duymanız gerekiyor. Bu konuda shadowing yani gölgeleme tekniğini kullanabilirsiniz. Yine seride koyduğum Japonca cümle kurma ya da Japonca konuşma gücünü artırma videolarını mutlaka dinleyin. Orada geçen cümleleri kendiniz bu sefer telaffuz edin. Kendi sesinizi duyun, anlamlarına bakın bir yandan. Bu çok çok önemli.
ユニットいち、セクションいち、いち。そう？
そう。
に。
Ve bu şekilde eğer serideki tüm içerikleri izlerseniz eminim Japonca'da N beş seviyesi, yani giriş seviyesine rahatlıkla ulaşacaksınızdır. Böylece fikrinizi ileri sürme, söylenenleri anlama ya da bir şey isteme gibi günlük hayatta kullandığımız dilsel eylemleri Japonca yapabilir hale geleceksiniz. Fakat şunları da unutmayın. Dil öğrenmek sabır ve emek istiyor ve süreklilik en önemlisi. Yani mümkün olduğu kadar ara vermeyin. Bir plan yapın kendinize. Bu plan dahilinde çalışmanızı sürdürün. Ve tahminimce bu elli ders, aslında altmış iki altmış üç tane video var bunun içerisinde. Bu dersleri bitirebilmeniz için, yani her hafta bir video izleseniz bile altmış iki altmış üç hafta edecektir. Yani bir yıla yakın bir çalışma söz konusu. Umarım emekleriniz karşılığını bulur ve Japonca'ya daha hakim olursunuz. Bugün bir seriyi bitirmiş olduk. Japonca elli ders bu kanalın en önemli serisiydi ve bugün sonlandırıyoruz. Bunun mutluluğunu yaşıyorum bir anlamda. Başladığımız işi güzelce bitirdik. Peki bundan sonra Japonca olarak bir şeyler yapacak mıyız? İşin aslı bir yandan yapmak istiyorum. Hani ileride neler olur, ne tarz bir planlama yaparım çok fazla bilmiyorum. Şu an kafamda sadece başlıklar var ama bir süreliğine büyük ihtimalle bir ara vereceğim. Sizlerin Japoncanızın gelişmesini bekleyeceğim. Bir süre sonra tekrar kaldığımız yerden devam ederiz gibi hissediyorum. Bu yüzden eğer aklınızda bir şeyler varsa mesela şu şekilde bir planlama yapabilirsiniz, şu konulara değinebilirsiniz, şu şekilde yeni bir seriye başlayabilirsiniz gibi söylemek istediğiniz bir şeyler varsa lütfen yorumlar kısmında bana ulaştırın. Peki on bin abone için tekrar teşekkürler. Japonca elli ders serisi bizim için önemli bir seriydi. O seriye de teşekkürler. Şimdiden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.